Merhaba değerli izleyicilerimiz, Sandık Kokusu dizisine hoş geldiniz. Geçtiğimiz bölümde Atilla ve Karsu'nun çok güzel sahneleri oldu ve artık gerçekten bu ikili mutlu olmayı hak ediyor. Çok yakında Karsu ve Atilla'nın bir ilişkiye başladığını göreceğiz çünkü Atilla daha fazla dayanamayacak ve Karsu'ya olan aşkını açıklayacaktır. Reha ise bunu duyunca şok olacak ve çıldıracaktır. Karsu'nun nasıl böyle bir şey yaptığını anlam veremeyecek. Reha Atilla'ya bunun hesabını sormak istese de tabii ki Atilla Reha'ya dersini verecektir. Irmak da şu anda kendini affettirme çabasındadır fakat bu istediği tabii ki de kolay bir şekilde olmayacak. Karsu Irmak'ı asla affetmeyecek ve ona yaptıklarının hesabını soracaktır. Filiz de şu anda çok kötü durumdadır ve eski anıları aklına geliyor fakat Karsu her zaman annesinin yanında duracak ve ona destek olacak. Çok yakında Filiz'in kocası yani Irmak'ın sevgilisi de Filiz'in karşısına çıkacak ve Filiz onu görünce çıldıracaktır. Reha çok yakında Karsu'dan çocukları almaya çalışacaktır fakat Karsu kesinlikle buna izin vermeyecek. Reha bir süreliğine çocukları alsa da tabii ki Atilla'nın yardımıyla Karsu çocuklarını geri alacak ve Reha böyle bir şey başaramayacak. Atilla her zaman Karsu'nun yanında olacak ve ona destek olacaktır. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi seyirler.